İlk ilmek kaydırma yaparak başladığımız noktaya geldiğimizde ilmeğimi biraz açtırıyorum. Tığımla iç taraftan ilmeğimi alarak iç tarafa geçiriyorum. Bu şekilde ve ilmeğimizi çekerek bir zincir çekiyorum. Daha sonradan ipimizi şu boyutlarda kesebiliriz. İçeride birkaç düğüm atacağım, çözülme olmaması için. Daha sonradan ipimizi kesebiliriz. Çantamızın üst kısmı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi çantamızın büzgü kısımlarını yapmaya başlıyoruz. Ben bu şekilde ipimi hazırladım. Nasıl yaptığımı da göstereceğim. Kalan ipim de bu kadar, bir yumak yaklaşık çantamın şuralarına kadar örgüme yetti. İkinci yumaya geçtikten sonra kullandığım ipim iki yüz otuz iki yüz yetmiş gram ve iki yüz yetmiş beş metre. Bir bobin gitti. İkinci bobinden bu kadar kullanmış olduk. Zincir çekerek başlıyorum. Kısa bir ip bırakıyorum. Yaklaşık şu boyutlarda püskülümü yapmak için kullanacağım bu ipimi. Tığımı ipimin üzerinden bir tur döndürdüm ve zincir çekiyoruz. Bu sırada sadece zincir çekerek doksan santim olana kadar ilerleyeceğiz. Çok sıkı bir şekilde çekmiyorum zincirlerimi. Dilerseniz sadece zincir yaparak da büzgünüzü kullanabilirsiniz. Ben daha dolgun olmasını istediğim için üzerinden bir kat daha geçeceğim. doksan santim olana kadar zincirlerimi ördüm. Diğer modelimde dönüş yerini nasıl yaptığımı göstereceğim. Biraz daha örelim. Göstermek açısından bu kadar kısa ördüm. Şimdi şurası, şurada halka bıraktığımız kısma püsküllerimizi yerleştireceğiz. Onu da daha sonra göstereceğim. Askımız bittikten sonra. Tahmini püsküllerinizi ne kadar dolgun yapmak isterseniz o kadar bir boşluk bırakabilirsiniz. Daha sonradan zincir çektiğimizin arkasındaki şu noktalardan, kabartı görünen kısımlardan tığıma ilmek almıyorum.
Sadece şu noktayı tığıma geçirdim ve ilmek kaydırma yapacağım. İlmek aldım. İkisinin içinden bir geçirdim. Bakın zincir çektiğimizin ön yüzeyi, arkasındaki şu tepeciklerden tığımı geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyoruz. Tığımı geçirdim. İlmek kaydırma. İlmek kaydırmalarımızı yaparken biraz daha toplayacağı için doksan santim olana kadar örmüştük zincirimizi. İlmek kaydırmalarımızı yaptıktan sonra yaklaşık yetmiş yetmiş beş santime kadar düşecek. Bu şekilde zincirlerinizi çok sıkı yaparsanız burada tığınızı geçirmeniz oldukça zor olacak. O yüzden çok sıkı yapmamanızı tavsiye ediyorum. Elinizle de ördükten sonra şu şekilde hafifçe esneterek düzleşmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde ilk püskül yerimizi oluşturuyoruz. Diğer uç kısmına gelene kadar ilmek kaydırmalarımı yapıyorum. En son şuradaki noktada tekrardan birleştireceğim. Askımı taktıktan sonra diğer püskül ucunun da boyutunu belirledikten sonra buradaki kısmı da kapatacağım. Şimdi ben daha önceden hazırladığımı takacağım. Şu şekilde çantamızı gösterirsek tabanıma keçemi yapıştırdım. İçine eşya koyduğumuzda da tabanımızda sarkma olmayacak bu şekilde. Tam kenarlarını belirledikten sonra askılarımızı şu noktalardan askılarımı hazırlayacağım. Askılarınızın nasıl durmasını isterseniz püskülümüzü o şekilde takacağız. Ben taktıktan sonra tekrardan o kısmını anlatacağım. Ördüğüm büzgülerimi bu şekilde geçirdim. Bunları nasıl yaptığımı göstereceğim. Çantamızı tabandan şu şekilde tam kenar noktalarını belirledikten sonra iki kısmından elimle bu şekilde katlıyorum. Katladığım noktadan çengelli iğnemle karşılıklı önce iğneledim. Makrome ipi yumuşak olduğu için bu şekilde sabit kalmıyor. Püsküllerimizi geçirmek için sabit kalmasını istiyorum. Eşit bir şekilde iki taraftan da dengeli olması için. Diğer kısmını da tam kenar kısmını belirledikten sonra diğeriyle yaptığımız aynı boyutlarda şu şekilde kıvırıyorum. Aynı şekilde buradan da bir tane iğne, iğne ile geçirebilirsiniz. Daha sonradan püsküllerimizin istediğimiz yükseltiden Geçiriyoruz şuradaki ipimizi. Aradaki mesafeyi dengeli bir şekilde bırakarak buradan geçirmeye başladım. Arkasından şu şekilde tutarsanız tam şu noktadan, her noktadan geçirerek arka kısma kadar geçirdim. Tığ yardımıyla şuradaki örgülerimizin arasından büzgümüzü geçiriyoruz. Diğer arka kısmına geldiğimizde tekrardan aynı şekilde tam karşılıklı birbirine denk gelecek noktalardan diğer ön tarafa da geçirdim. Her taraftan ikinci sırayı ben yaptım. Üçüncü sırayı da yapabilirsiniz. Her geçirdiğiniz noktada aynı sıralamayı takip etmeniz gerekmekte. Büzgülerimizi sıktırdığımızda çantamız bu şekilde almış olacak. Şimdi püskülümün tek tarafını yaptım. Diğer tarafını da birlikte yapacağız. Burada ilmek kaydırmalarımı en son noktada bırakmıştım. Ben şuradan on tane kadar zincirimi söktüm. Çok fazla aşağı sarkmasını istemediğim için. İlmek kaydırmalarımızı yaptıktan sonra ilk başladığım zincir kısmına tığımı geçirerek yuvarlağımı oluşturuyorum tekrardan. Bu şekilde püsküllerimiz için de diğer büzgümüzün uç kısmından yuvarlağımızı bırakmış olduk. İpimi kesiyorum yaklaşık püskül boyutumuzda ve içerisinden geçirdim. Burada iki ipimizi karşılıklı olarak birbirine bağlıyorum. Sökülme, gevşeme olmaması açısından. Buradaki iplerimizi kesmiyoruz. Püsküllerim için kullanacağım. Şöyle gösterirsek on tane püskülümü kestim. Diğer modelimde buradan dokuz tane kestim. Çünkü iki tane ipim burada olacağı için eşit sayılarda olmasını istiyorum kalınlıklarının. Kestiğimiz iplerimizi bıraktığımız halkanın içerisinden geçiriyoruz. Ve tam orta noktayı buluyoruz. Bu iki tanesini de içine katıyorum püsküllerimin. Şurada doladığım kısmı nasıl yaptığımı göstereceğim. Püsküllerimizden daha uzunca bir ip kestim. Onunla da bağlama kısmını yapacağız.
Güzelce elimle sabitledikten sonra uzun kestiğim ipimi şu şekilde katlıyorum. Üzerine koydum ve elimle tutuyorum. İpimizin kısa olan kısmı yukarıya geliyor ve diğer uzun bıraktığımız parçamız üzerinden döndürüyoruz. Ne kadar geniş olmasını isterseniz o kadar döndürebilirsiniz. Diğeriyle yaklaşık eşit sayılarda döndürdüm. Şimdi şuradan halkamız kaldı. İpimizin ucunu halkamızın içerisinden geçirdim. Ve ipimizin kısa kalan kenarını çekiyoruz yukarıya doğru. Ve halkamız şurada doladığımız iplerimizin altına girmiş oldu biz çektikçe. Buradaki ipimizi de çok kısa bir şekilde kesiyorum. Makasımın sivri ucuyla yapıyorum. Siz iğneyle ya da başka bir tığınızla da yapabilirsiniz. Doladığımız örgümüzün iç kısmında bu şekilde gizlemiş olduk. Boyutlarını eşitledikten sonra diğeriyle eşit mesafede püsküllerimizi kesiyoruz. Yaptığımız püsküllerimizin arasına şuradaki şerit kısmını yapacağız. İpimi tığımın üzerinden bir tur döndürdüm. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Siz daha da fazla çekebilirsiniz. Daha geniş olmasını isterseniz. Hemen zincir çektiğim noktanın dip noktasından sık iğnelerimi yapıyorum. Her boşluğumuza bir tane sık iğne yapıyoruz. İlk başlangıç noktamıza da bir zincir çekiyorum. Diğer yönü döndürüyorum. Hemen dip noktasına değil bir sonrakine. Her boşluk kısma şu noktalara bir tane sık iğne yapıyorum. Ve şuradaki bir tane dönüş yaptığımız noktaya da bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar diğer yönünü döndürüyoruz. Hemen ilk noktaya değil bir sonraki boşluk kısmından sık iğnelerimizi yapıyoruz.
En son dönüş yaptığımız noktaya da bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar diğer yönünü döndürüyorum. Hemen ilk noktaya değil bir sonraki boşluk kısmından sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şu noktalara ve en son şu noktaya da bir zincir çekip tekrar diğer yönü döndürüyoruz. Bu şekilde büzgülerimizi kavrayacak genişliğe gelene kadar ilerliyoruz. on bir sıra olarak örgümü ördüm. En son bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Kestiğimiz ipimizle örgümüzü büzgü kısmına dikişini yapacağız. Kısa kalan ipimi içerisinden çıkartıyorum. Deliği büyük olan bir iğnem var. Ben bununla dikeceğim. Sizin elinizde hangi malzemeniz varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde büzgülerimizi içerisine aldığımızda şu kısa kalan ipi de içerisinde gizleyeceğim. Büzgülerimizin etrafından çevriliyoruz. Sizinki daha kavramadıysa bir sıra daha fazla yapabilirsiniz. Tam şu kısımdan öncelikle bir tanesi içerisinden rahatça diktiğimizde inip çıkabilmesi lazım. Şu noktalardan karşılıklı olarak geçireceğiz. Her tepe noktasından aşağıya kadar dikeceğiz. Daha sonradan diğer büzgümüzü kavrayarak ipimizle tekrardan aynı şekilde normal dikiş yapıyoruz. Karşılıklı olarak tepe noktasına kadar dikeceğiz. Sadece şu şekilde büzgülerimiz içerisinden rahatça geçebilmeli ve arada çok mesafe bırakmayın. Şu diktiğimiz noktalar tam birbirini kapatacak şekilde, arada boşluk kalmayacak şekilde dikişimizi yapıyoruz. Modelimizin dikişini tamamladık. Şu şekilde rahat bir şekilde yukarıya çıkışını sağlıyoruz. Şimdi askılarımızın yapımına geçelim. Ben yaylı halka kullanarak askılarımı yapacağım. Ayarlanabilir askı yapmak istediğim için. Siz dilerseniz zincir çekerek sık iğne yaparak aynı şuradaki örgüyü kullanarak askılarınızı yapabilirsiniz. İpimi kısa bir şekilde bırakıyorum. Tığımı halkamın içerisinden geçirdim.
Sıkıca sık iğnelerimi yapıyorum. İpimi alttan yürütüyorum. Açılma olmaması için. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. Kısa kalan ipimi birkaç kez daha altından yürüteceğim. Tığıma ilmek almıyorum. Hemen dip noktasından değil bir sonraki tepe noktasından sık iğnelerimi yapıyorum. Burada daha geniş yapmak isterseniz askınızı halkanızın üzerindeki sık iğne sayısını arttırabilirsiniz. Bir zincir çektim. Diğer yönünü döndürüyorum. Hemen dibine değil bir sonrakine aynı büzgüde yaptığımız şekilde sık iğne yaparak askılarımı örüyorum. En son noktaya da sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi artık bu noktada kesebiliriz. Hemen dip noktasına değil bir sonraki tepe noktasından, hemen dip noktasına batarsak eğer sıramızda bir sık iğnemiz fazlalaşmış olacak. O yüzden hemen dibine değil bir sonrakine batıyorum ve en son şu noktaya da batıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan diğer yönünü döndürüyorum. Hemen dip noktaya değil bir sonraki noktaya, şu noktalara ve en son şu noktaya da yapıyorum. Bu şekilde düz bir şekilde askımızın yukarıya çıkışını sağlıyoruz. Şu noktayı eğer atlarsanız en son şu noktada bitirirseniz zikzak yaparak yukarı çıkış sağlayacaksınız. O yüzden her seferinde aynı işlemi yaparak döndürerek askımızı istenilen boyuta kadar uzatıyoruz. Askımı yüz yirmi santim olana kadar ördüm. yüz on santimde de bırakabilirsiniz. Eğer halka kullanmayacaksınız, ayarlanabilir sap yapmak istemezseniz yüz santim yüz on santim olarak da bırakabilirsiniz. En son sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve ipimizi dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Kestiğim ipimi şu şekilde içerisinden geçiriyorum. Diğer iğnemle dikişimi yapacağım. Çantamıza monte edeceğiz bu bıraktığımız ipimizle. Şimdi ben diğer kısma, diğer kenara, bir kenara askımı dikeceğim. Diğer kenarıma halkamı geçirdim. Ayarlanabilir askımı da şu şekilde yapıyorum. Bu tarafa dikeceğim. Dikmeden önce içerisinden geçiriyorum halkamı.
Şuradaki ikinci halkamız, ilk başladığımız halkamız ve ikinci halkamız içerisinden bu, bu yönde geçirdik. Askımızın yönünü düzelterek diğer ucunu tam kenar noktasından denk gelecek şekilde, tam ortalayacak şekilde içerisinden sıkıca bir dikiş yapacağız. Bu noktadan da askımızı yaylı halkamızı kullanarak askımızı istediğimiz noktadan askı, çantamıza sabitleyebiliriz. Halkamızdan daha kısa ya da daha uzun ya da şu şekilde tam orta noktaya getirerek omuz çantası olarak da kullanabilirsiniz. İpimiz makrome ipi yumuşak olduğu için sıkı örmeye dikkat edin. Şu şekilde esnemeler yapabilir. Sık iğnelerimizi sıkı bir şekilde yaptım. İkili trabzan yaparak da askımızı yapabilirsiniz. Fakat ikili trabzanda daha fazla esneme payı olacağı için ben sık iğne tercih ettim. E, zamanla askımızda esneme olursa bu şekilde e, askılarımızın ayarını değiştirerek boyutunu daha net ayarlayabiliriz. Şimdi şu noktadan da sabitleyeceğim askımı. Kulp kısmını bu şekilde diktim. İç taraftan kulpumuzu alarak dıştan ilmeklerimizi uzun bir şekilde atlamadan hemen dip noktalardan sıkı sıkı dikersek çantanın yan kısmından da hiçbir şekilde dikiş izlerimiz belli olmamış olur. Çantamıza torba astar yapımını daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ekrana link olarak ekleyeceğim. Ekran sonunda. Dilerseniz siz de oradan seyrederek yapabilirsiniz. Cepli torba astar yapımının nasıl olduğunu, kumaşımızı nasıl kestiğimizi, nasıl diktiğimi detaylı olarak anlatmıştım. Modelimde mıknatıslar kullandım. Dilerseniz siz de kullanabilirsiniz. Daha rahat bir kullanım için mıknatıs tercih edebilirsiniz. Bu şekilde büzgülerimizi kapattığımızda da çantamız tamamlanmış oldu. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız noktalar olursa açıklama kısmından, yorum kısımlarından yazabilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlardan belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.